Farklı bir lezzet tarifiyle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Almanların meşhur peynir tatlısı Käsekuchen adıyla bilinen Alman cheesecake'ini meyveli halini paylaşacağım. Orijinal tarifinde özellikle quark peyniri kullanılıyor. Türkiye'de alternatif olarak labne veya süzme yoğurt kullanıldığında da aynı lezzeti elde edilebilir. Ayrıca içeriğinde bulunan toz pudingin içinde şeker olmadığından dolayı miktar olarak biraz fazladan eklenilebilir. Şimdi tarifi sunuyorum. Öncelikle cheesecake'imizin alt tabanını hazırlayacağız. 2 paket kakaolu bisküvi kullanacağız. Alt tabana bir de 100 gram kadar eritilmiş tereyağı ile birlikte karıştırıp kenarlara 2-3 santim olacak şekilde yayacağız. O buzdolabında soğurken biz diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şeker kullanacağım. Orman meyvelerini altında kullanacağım. Çok güzel tat veriyor. Aroması da çok güzel. Aynı zamanda bir tane limon kabuğunun rendesi, çeyrek limonun suyunu kullanacağım. 2 paket şekersiz 75 gram puding kullanacağım. Bir paket 200 gram kadar sıvı krema, mascarpone peynirini kullanacağım. Yarım 500 gram kadar. 500 gram quark kullanacağım. Quark peyniri. Bir paket vanilya, 3 tane de yumurta kullanacağım. Üst süslemesi için de kurabiyeden de süslenilebilir. Ben file badem kullanacağım. 28 santim çapında böyle tart kalıbı kullanıyorum. Yağlı kağıtla zeminini şu şekilde yerleştirdim zeminine. Üzerine tereyağıyla birlikte çektiğim bisküviyi yerleştiriyorum. Taban kısmını kenarlarına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yumurta ve meyveler hariç bütün malzemeleri güzelce şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Bu arada pudingleri ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Karışımımızı 5 dakika boyunca çırptık mikserle. Bakın böyle pürüzsüz olması gerekiyor krema kıvamı. Yumurtaları tek tek içine atıyoruz.
Tekrar çırpıyoruz. Üst kremasını, kıvamını böyle pürüzsüz hale getirdik. Alt tabanı 1-2 saat kadar buzdolabında beklettim. İyice dondu. Öncelikle karışık böyle meyveleri içerisine yerleştiriyoruz. 2 yemek kaşığı şeker vardı meyvelerin içinde. Bu şekilde tabana yayıyoruz. Meyveleri yaydım tabana. Üzerine orta karışımı döküyorum. 170 derece fırında yaklaşık 50 dakikayla 1 saat arası pişireceğim. Meyveler çok güzel kokuyor. Bu arada meyveler yazın benim bahçede yetiştirdiğim meyveler. Almanya'da orman meyveleri çok bulunuyor. Bahçelerde hemen hemen herkes yetiştiriyor. Çok güzel tadı var. Ara tabanı yerleştirdim. Zemine biraz vuruyoruz. Havasını içine almasını bekliyoruz. Şimdi üzerine dilediğiniz şeylerden serpebilirsiniz. İsterseniz kurabiye, isterseniz bisküvi ya da meyve. Nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. File bademleri yerleştiriyorum. 170 derece ısınmış fırına atıyorum. Cheesecake'imiz 170 derecede tam 1 saat pişti. Lezzeti muhteşem bir şey. Mutlaka yapmanızı öneririm. Muhteşem oluyor. Böyle gördüğünüz gibi yazın bahçemde yetiştirdiğim yine meyvelerle yaptım ben. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim eğer bu lezzeti yaparsanız. Başka bir lezzetle görüşmek umuduyla kanalıma abone olup videomu beğenip Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.